Ekran kartı chipset değişimi, reball yenileme işlemi başladı. Şu an ısı veriliyor. Çip söküm yapılacak. Onu da video alacağım. Evet, belli ısıya ulaştı. Şu an vakum yaparak kaldıracak oradan. Lehim topları temizlenecek. Ondan sonra tekrardan ayaklar yapılacak. Lehim topları yenilenecek. Reball yapılmış olacak. Tekrar yerine montesi yapılacak. Evet, lehim toplarının temizlik aşamasına geçildi şimdi. Toplar temizlenecek. Lehimler. Temizleme işlemi bitti şu anda. Lehimler temizlendi. Şimdi lehim topları yeniden düzülecek. O aşamayı da çekeceğiz zaten. Lehim toplarımız yerleştiriliyor. Evet, lehim toplarımız düzüldü. Şimdi B G A makinesine gidecek. Şu an lehim toplarımız hazır. Tamam. Evet, şu an kartın temizliği de yapılıyor. Bu aşamadan sonra çip yerine oturtulacak. Şimdi makine devreye girdi. Sıcak veriyor. Toplar yerine oturuyor. Bu aşamayı da geçtikten sonra işlem tamamlanmış olacak. Bekliyoruz.
Şimdi soğumasını bekliyoruz. Cooling. İşlem tamamlandı yani. Evet. Şimdi test yapalım. Görüntümüzü alıyoruz mu bakalım. İşlem başarılı olmuş mu? Göreceğiz şimdi. Evet. Şu an görüntümüzü aldık. Hayırlı olsun. Bu yapılan işleme de üç ay garanti veriyoruz.